Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kolektife niyet ediyoruz. İzleyen arkadaşlarım lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Özel fal bakımı için Instagram hesabını da hemen falımızın altına açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Şimdiden destek olan, abone olan, yorum atan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım niyetimize fincanımızı açıyoruz. Şöyle. Şu fincanımızın içi şöyle sizler de görün. Güzel bir fincan çıkmış. Hemen dışarıdan başlamak istiyorum. Fincanımızın dışından arkadaşlarım. Şimdi fincanımızın dışında iki yol ayrımı. Bu iki yol ayrımında da aynı kişiyle yani iki kez ayrılık yaşadığınızı gösteriyor. Aynı kişi, bu ikinci kez ayrılmışsınız aynı kişiden. İkinci kez yol ayrımına düşmüşsünüz. O kişiye karşı içinizde hala bir şey var, sevginiz var. Ama o kişiden bir adım görmediğiniz için siz de ona adım atmıyorsunuz. Yani o kişiden sevgisinden emin değilsiniz. Sizi sevdiğinden emin değilsiniz. O kişinin düşüncelerinden, konuşmalarından emin değilsiniz. Yani bugüne kadar aslında size söylediği her şeyin bir sahte ya da bir böyle yapmacık olduğunu düşünmeye başlamışsınız. Ve bu kişiyle bir yol ayrımına geldiniz ikinci kez. Bu kişinin hayatında biri olabilir. Ama net bir şey söyleyemem. Biri olabilir. Ama o kişiyle de uzun sürmeyecek. O kişiden ayrıldıktan sonra, eğer böyle birisi varsa o kişiden ayrıldıktan sonra tekrar size dönecektir. Ama eğer dönmüyorsa muhakkak o kişinin hayatında birisi vardır arkadaşlar. Yani dönerse muhakkak o kişiden ayrılmıştır. Ya da maceradır yaşadığı. Ama eğer bugünlerde böyle bir dönüş sağlarsa o zaman kafasını yeterince toplamıştır diye düşünüyorum arkadaşlarım. <clears throat> Bir erkek düşünün, her şeyini kaybetmiş. Ama çok gururlu, çok dürüst, çok dürüst bir erkek. Her şeyini kaybetmiş. Evet, dürüstlükten kaybetti belki. Belki iyi niyetinden kaybetti. Belki herkesi kendisi gibi gördüğü için kaybetti. Belli bir süre böyle 1-2 yıldan beri gerçekten maddi manevi olarak psikolojisi alt üst olmuş bir erkekten bahsediyorum aslında. Şimdi bu erkek öyle bir şahlanacak ki, çünkü bu 1-2 yıl Buna her şeyi gösterdi. Fazlasıyla gösterdi. İyiyi gösterdi, kötüyü gösterdi, her şeyi gösterdi. Bu erkeğin çok büyük bir şahlanması olacak. Çünkü ben şuna inanıyorum. Ne olursa olsun bir gün dürüst olan insanlar, doğru olan insanlar, iyi olan insanlar kazanacak. Ve bu da kazananlar arasında olacak bu erkek. Orta boylarda buğday tenli bir erkek arkadaşlarım. İnşallah Allah'ın izniyle kimse yani maddi ya da manevi olarak sıkıntılar çekmesin artık. Gelmişiz 2023 yılına, hala sıkıntılar belli. Aynı şeylerle uğraşılıyor. Aynı şeyler üzerinden devam ediliyor. Nereye kadar gidecek Allah bilir arkadaşlar. Şimdi burada bakın tartışmayı aslında sevmiyorsunuz. Ama birisi sizin karşınıza gelip cüretkar bir şekilde konuşuyorsa karşılık vermeyi de çok seviyorsunuz. Yani aslında haklı olduğunuzu bildiğiniz için kendinizi genelde savunma gereği hissetmiyorsunuz. Ama bu son yaşayacağınız olay birdenbire sinirlerinizin tepenize çıkmanızı sağlayacak. Çünkü bu kişiye tahammülünüz yok. Yani sizin karşınızda sizinle tartışacak olduğunuz kişiye tahammülünüz bitmiş. Bu kişi ağzını açtığı andan itibaren A dese bile sizi sinirlerinizi tepenize çıkartıyor. Asla bu kişiye karşı tahammülünüz yok arkadaşlarım. Öyle bir gezegen ki, öyle bir dünyanın içindesiniz ki şurada bir ayrı dünya var, burada bir ayrı dünya var. Bu tarafta kendinizi korumaya çalışırken bu tarafta sanki her şeyinizi kaybediyormuş hissine kapılıyorsunuz çoğu zaman. Ama bunu yapmayın. Siz var olduğunuz sürece, nefes aldığınız sürece her zaman her yerde kazanabilirsiniz. Yani pes ettiğiniz zaman aslında işte o zaman her şey biter. Bugün yarın hatta şöyle bu haftayı atlatalım. Bu haftayı atlattıktan sonra sizin bir istemeye katılacaksınız ya da böyle ev içinde olabilecek olan isteme ya da nişana. Sizinle alakalı değil ama çok yakınınız, belki kardeşinizdir, belki abiniz, ablanızdır bilemiyorum ama böyle bir güzel bir güne şahitlik edeceksiniz, katılacaksınız. Eğer şu anda bekarsanız ve hayatınızda kimse yoksa orada size bir nasip çıkacak. Kibar bir şekilde reddedeceksiniz. Çünkü böyle bir şeyi şu anda düşünmüyorsunuz. Ya çok yorgunsunuzdur ya da gerçekten başka şeye konsantre olmuşsunuzdur. Ama bu güzel olan güzel günde size de bir nasip çıkacak. Ama dediğim gibi kibar bir şekilde reddedeceksiniz. Şu anda böyle bir şeyi düşünmüyorsunuz aslında. En azından şu 1-2 ay boyunca. Belki yazın havalar ısınınca daha farklı duygular içine girebiliyoruz. Ama şu anda böyle bir şeyi düşünmüyorsunuz arkadaşlarım. Ve böyle bir karar vereceksiniz.
Şimdi bir erkek, 50 yaş üstü bir erkek çok evlenmek istiyor. Ve şöyle söyleyeyim, hani çok az çocuklarından çok az karşı çıkan var. Sanki %70'lik kısmı çocukları babalarının evlenmelerine müsaade ediyor, izin veriyor, haklı diyorlar. Ama %30'luk bir kısmı hayır diyor. Şimdi bu erkek gerçekten o evliliği kalbine, niyetine sokmuş ve gerçekten evlenecek. Yani bu yıl bitmeden evlenmiş olacak. Belki yaz sonunda evlenmiş olacak o zamana kadar. Aklına koyduğu için böyle bir arayışa da girmiş. Özellikle kendi arkadaş çevrelerine böyle bu tür konuşmaları yapmış. Ve bu tür konuşmaları yaptığı için de bu kişinin evliliği birazcık hızlı olacak. Onu söyleyeyim ama olacak. Ya zaten ya ayrılmıştır ya eşi vefat etmiştir. Yani buna bağlı bir durum yaşıyordur. Ama kesinlikle bu evlilik gerçekleşecek. Bence istediği gibi birisini bulacak. Yani hani onu maddi ya da manevi duyguları fazla diye böyle bir evlilik yapmayacak karşısındaki. Zaten huyu huyuna, suyu suyuna, dengi dengine olacak. Yani yaş farkı çok büyük olmayacak. Onu söyleyeyim. Yani istediği gibi olacak. İnşallah Allah'ın izniyle onu da yaz sonuna kadar zaten evlendirmiş olursunuz bu kişiyi, bu erkeği. Şimdi şöyle şurayı göstereyim bakın. Burada helikopter, yani ne çok hızlı ne çok yavaş diyebileceğim orta derecede, orta şiddette bir haber alacaksınız. Bu haber sizi şunu düşündürecek aslında. Yani bu haber gelmesi için çok geç olmadı mı? Yani ben onu daha önce bekliyordum. Çok geç oldu. İşte artık tamam, herkes kendi yoluna baktı. Yani bu sizin ayrıldığınız kişiden muhtemelen bir haber. Ve artık bazı şeylerin geç olduğunu ve elinizin tersiyle iteceksiniz. Çünkü ondan zamanında o kadar çok nefret etmişsiniz ki, o kadar çok sizi üzmüş ki. Yani şu anda size geri dönmesi sizin için hiçbir anlam ifade etmiyor. Siz yeni insanlar tanıyıp yeni kapıların açılmasını istiyorsunuz. En azından sizin karşınıza çıkacak olan insanların maddi manevi olarak kendi güçlerinin olmasını istiyorsunuz. Çünkü dediğim gibi bu tür sıkıntıları çok çektiğiniz için artık mantıken baktığımda daha çok akıllanmışsınız. Bu da sizin için bence güzel bir adım arkadaşlarım. Bu hafta içinde, bu geçtiğimiz hafta içinde ev alan arkadaşlarım. Bakın resmen böyle ev aldınız. Tapunuzu aldınız elinizde. Ev aldınız artık. O sizin. Ev alan arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim. Bu ev sonuncusu olmayacak. Arabadır, paradır, evdir. Yani bu ev nasıl bir evse size o kadar şans, uğur, bereket getirecek ki. Bu geçtiğimiz 5 gün içerisinde eğer evinizi garantilediyseniz, bu iş bittiyse, tapu cebinizdeyse sizin için bu son olmayacak. Sizin için hatta bu yıl bitene kadar Bir sürü tapu gelecek. O da bence yaptığınız alsat yapıyor olabilirsiniz ya da akıllı adımlar atıyor olabilirsiniz ya da paranızı iyi bir şekilde değerlendiriyorsunuzdur. Bilemiyorum ama buna bağlı durumlardan daha çok tapunuz olacak arkadaşlar. Yani bu ev size aslında şans, uğur, bereket getirecek. Bütün kapılar açık. Hiçbir kapalı kapı yok arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize neler söyleyecek. Şöyle gösterelim. Vallahi tabağınız her zamanki gibi böyle kulaklarınızda çınlayan bir uğultu. Özellikle şu ense ağrıları, enseniz, işte boyun, ense ya da şu kulak ağrıları, yani şu baş bölgeniz komple son 10 günden beri ince ince ağrıdığını hissediyorsunuz, biliyorsunuz. Ve buna bağlı olarak da şu anda onu ne kadar geciktirirseniz unutmayın ki daha kötü olacağını, bir an önce çaresine bakmanız gerekiyor. Şimdi burada yakınlarda eğer bir yakınınızı kaybettiyseniz onun acısı hala kalbinizde. Atamıyorsunuz, söküp atamıyorsunuz. Kolay bir şey de değil tabii ki ölüm olduğu için. Ama o kişinin istediği şekilde devam etmek sizin elinizde ve bunu yapacaksınız. Tabii ki bu kayıp sizin için evet belki son bir kayıp olacak ki öyle de olsun arkadaşlarım. Allah sevdiklerimizin yokluğunu göstermesin. Ama bu ölümden o kadar büyük dersler çıkardınız ki. O kadar güzel belki dersler çıkardınız ki bir taraftan üzülürken bir taraftan hayata tutunabilmeyi öğrendiniz. Ve bundan sonrası, o ölümden sonrası sizin için çok da, çok daha farklı bir seyir halinde olacak arkadaşlar. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.